Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 32.195 kupaya kadar ulaştık. Yani 32.000 kupa sınırını geçtik. Çok yakında inşallah 33.000, 34.000, 35.000, belki 36.000'e kadar da gidebiliriz. Orasını bilmiyorum. Gördüğünüz gibi savaş gününde göstereyim. SLORİEN ve Reza ile kastık hepsini. 0 kupada biliyorsunuz ki Lou vardı. Onlarla birlikte kastık. Yaklaşık kaç? 81 maç oynadık. Bir tane yenilgi, 80 tane win aldık gerçekten. O aldığımız yenilgi de çok saçmaydı. Gördüğünüz gibi Reza'nın yeni hesabıydı. Gerçek Reza bu arada. 37.000 kupa o da. Yani gerçekten neredeyse hiç kaybetmedik arka arkaya. Bir de arkadaşlar Discord sunucumuzda efsane bir tane çekiliş olacak. Açıklamada linki var. İsterseniz katılabilirsiniz. Bir de Discord'a gelmenin bir iyi yanı da şu. Bakın gördüğünüz gibi X var şurada. X. Alp bu. Yani Discord'da yani ortak sunucumuz bizim. Size arkadaş ekleme şansı da olabiliyor. Onu da söyleyeyim yani. Gelirsiniz bir denersiniz şansınızı. Tabii ki de Discord'daki herkes eklemiyor ama arada bir ekliyor ve onunla birlikte dostluk maçları ve etkinlikler yapıyoruz. Gerçekten eğlenceli. Örneğin Piper vs, B vs gerçekten eğlenceli oluyor. Bence katılın derim. Yani çok yakında çekilişlerimiz başlıyor. Hatta şu an bile var diyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi çok yıldız oyuncu olamadım. Genellikle onlar oldu ama. Çünkü biliyorsunuz ki ben Lou'yu ilk defa kullanıyordum. Yani Lou Kerem'de de yok biliyorsunuz ki. Yani genel hesaplarımda da yok. O yüzden birazcık Lou'yu kullanmak sıkıntı oldu benim için. Gerçekten değişik bir karaktermiş. Gördüğünüz gibi şöyle 2-3 tane maç izleyeceğiz. Belki 3, belki 5. Bu arada Albay Ralph nasıl? Bu yeni gelen karakteri nasıl buldunuz bilmiyorum ama bildiğiniz yani Primo ile Rico'nun karışımı gibi bir şey yani. Bence yani. Bu maç birazcık internetim kötüydü yıldız oyuncu olduğum maçta. Yani yaklaşık 80 tane maç yaptık. 80 tane maç kazandıysak ben bir 10'unda falan yıldız oyuncu oldum herhalde. Ama 10 tane de iyi yani. Bir de arka arkaya kazandık. O da çok iyi. Gerçekten 600 kupaya kadar neredeyse hiç kaybetmedik. Yani bu karakterin biliyorsunuz ki yıldız gücü de aksesuarı da çok güzel. Aksesuarını slorien çok kullanmadı. Çok gerek kalmadı ama bayağı aksesuarı da iyi. Bakın gördüğünüz gibi 3 tane 2000 canlı şey atıyor yani. Yani Piper falan varken ya da B yani tam komplosu yani öyle söyleyeyim. Yani buna vurmak gerçekten bayağı zorlaşıyor. Sadece alan hasarı veren karakterlerde birazcık zor o kadar. Gördüğünüz gibi win aldık. Devam edelim.
Şöyle son maçları da izleyelim. 10 üzerinden kaç verdiniz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki de ben de sonlara doğru Lou'yu iyi kullanmaya başladım yani. Ultisini falan. Zaten maçların başını falan istiyorsanız slorien yayındaydı Nanoliv'de. YouTube'da da yayındaydı. YouTube ben Nanoliv'deyken yayındaydı yani slorien. Oradan da bakabilirsiniz zaten. Birlikte oynadık onlarla. Bunun ultisini ben çok seviyorum. Gördüğünüz gibi bir tane enerji küpü atıyor. Hem canınız artıyor hem de şey artıyor yani. Bayağı iyi hasarınız. Yani şey gibi oluyor. Bir tane elmas gibi oluyor. Aslında bir elmas gibi olmuyor ya. %20 mi ne arttırıyor sanırsam. Bazı maçlar zorlu geçti ama genelde iyiydi hepsi, öyle söyleyeyim. Yani öyle çok zorlandığımız söylenemez. Ama birkaç tane zorlandığımız vardı. Sadece bir tane Albay Raf gördük karşıda. Yani karakterin ismini doğru düzgün hatırlayamıyorum ya öyle. Çünkü şu aralar gerçekten çok az girebiliyorum. Karşıdakiler de max. Bu yüzden birazcık zorlandık bu maç. Normalde max gelmiyordu ama. Biliyorsunuz ki bu son maçlar olduğu için adamlar da hep 650-700 arası geliyor. O birazcık problem çıkardı, o kadar yani. Lou da bayağı iyi karakter bu arada. Kuşatmanın en iyi karakterlerinden biri yani. Robotu full donduruyor. Ben Yunus'u izlemiştim. Bu arada aklımda bir tane fikir var. Sizce YouTuber kapışması gelsin mi yani? YouTuber dedim. Doğuş, Yunus Çelik. Bunlar falan vs videoları falan gelsin. Bunu da yorumlara yazın. Bilelim. Gördüğünüz gibi bu maçı da kazandık. 32.000 kupaya sonunda ulaştık. Hemen size Türkiye sıralamasından da göstereyim. Şu an 421.yiz. Dün 300'lerdeydik. Çünkü dünden beri kasmıyorum. Gördüğünüz gibi 23 saat önce oynanmış bunlar. Yani sırf videosunu çekebileyim diye şey yapmadım yani. Bu maçı da izleyelim mi? Bundan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Zaten maçların hepsi Slorien'in, Yunus abinin YouTube kanalından, Nanoli sayfasında var. Hepsi var yani, öyle söyleyeyim. Hepsini yayında kastık yani, ne varsa ne yoksa yayında.
Bakalım. Gördüğünüz gibi işte düşük kupadayken adamlar birazcık yani anlayamıyor oyunu ama normal bot da olabilir. Adam kaleden çekildi ama adamın ismi Reis Hamza yani. Bu arada zaten oyunda botların olduğuna dair kanıt da getirdik biliyorsunuz ki önceki videolarda. Yani Samet Parlak'ı biliyorsunuzdur. Onunla da videosunu çektik. <clears throat> Yani botlar var bu oyunda. Öyle söyleyeyim. Bakalım. Ben daha Brawl Pass alamadım, onu da söyleyeyim yani. Para yatırmayacağım, öyle söyleyeyim. Yani hiç yatırmadım zaten daha oyuna. Ama yatırmam yani. Şu an 90 tane taşım olabiliyor eski Brawl Pass'le. Bu Brawl Pass'ten 90 tane toplayıp yani sezonun son günlerine falan alabileceğim. Kaç? At 54. aşamada mı ne veriyordu en son elması? Bir sonraki sezonda da hiç taş kalmıyor tabii ki de. Bilmiyorum o zaman ne yapacağım. Buradan da muhtemelen maçı kazanacağız zaten. Atamadı. Orada iyi kurtardı ama Mortis. Neyse, en kötü bir şimdi atacağız yani. Ben de atamadım. Dediğim gibi bazen internetim falan gitti. Ama yani full dikkat oynadım yani, öyle söyleyeyim. Bir keresinde de bu kale boştu. Bir Reza bana pas atıyor. Bir ben Reza'ya pas atıyorum. Sonra gol atamadık. Neyse. Video buraya kadardı. Kartlarda i butonunda diğer videoları bulabilirsiniz. Bayağı yani diğer videolar var. Sonra sağda ve solda gördüğünüz gibi kartlar var. 4 tane toplam. Orada da diğer videolara bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık 0 kupada karakterim kalmadı. Bir tek Kerem'in hesabı kaldı. Hepsi minimum böyle. Daha bu sezon 30'a da kasmadık. Yani sezon bitecek ama dediğim gibi çok fazla zamanım yoktu. Ama belki diğer sezonlarda kasabiliriz. Kendinize bakın diyorum. Diğer videolarda isterseniz göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bu kadardı.